Anam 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 canım anam. Anam benim anam gariban anam. Sevsin razı olsun senden yüce Rahman. Anam benim anam canımsın anam. Sevsin senden razı olsun o yüce Rahman. Anam anam benim canımsın anam. Razı olsun senden o yüce Rahman. Anam benim anam gariban anam. Her gün halin soramadım senin ben anam. Seni doyasıya saramadım ben canım anam. Anam deyip doya doya sarılamadım. Anam benim anam gariban anam. Anam deyip doyasıya sarılamadım. Anam benim anam, canımsın anam. Razı olsun senden o yüce Rahman. Anam benim anam, canımsın anam. Cennet ehli olasın gariban anam. Anam benim anam, canımsın anam. Bana tevhidi öğreten sendin sen anam. Bana namazı anlatan sendin sensin anam. Canımsın benim, canımsın anam. Sevsin seni sevsin o yüce Rahman. Canımsın benim canım, canımsın anam. Razı olsun senden o yüce Rahman. Mekanın cennet olsun, cennet ehli olasın. Canımsın benim, canımsın anam. Razı olsun senden o yüce Rahman. Canım benim canım, gariban anam. Anam anam anam, gariban anam. Razı olsun senden o yüce Rahman. Mekan yurdun cennet, cennet ehli olasın. Canım benim canım, canımsın anam.
Esselamu Aleyküm kardeşlerim. Öncelikle bu ilahim kendi canım garip anama ve bütün annelere, bütün herkesin annesine, bütün annelere hediyemdir, armağanımdır. Annelerimizin kıymetini bilelim kardeşlerim. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de annenize, babanıza öf bile demeyin diyor. Annemizin de babamızın da kıymetini bilelim. Fakat tabii ki annenin yeri daha başka kardeşlerim. Çünkü 9 ay karnında taşıyan bizi o annemiz kardeşlerim. Onların kıymetini bilelim. Annemize çok ama çok dua edelim. Annemize öf bile demeyelim. Allah Azze ve Celle bize anne babanızı öf bile demeyin diyor. Anne baba kafir bile olsa kardeşlerim dünyalık işleri görülür. Sadece dini konuda itaat edilmez. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir genç cihata gitmek istiyorum dediğinde senin anne babana bakacak kimsen yok. Senin cihatın onlara bakmak diye ona söylüyor kardeşlerim. Anne babanın yeri çok önemlidir. Tabii ki anne baba da evladının kıymetini bilecek. Ona hakkı, tevhidi, Kur'an ve sünneti öğretecek. Ona güzel isim koyacak Kur'an ve sünnetten. Bu da önemlidir. Annelerimizin kıymetini bilelim kardeşlerim. Bütün anneler için bu ilahim hediyedir kardeşlerim. Şu anda benim de garip anam kardeşlerim yoğun bakımda yatıyor. Ona da ben bütün herkese dua ediyorum. Herkesin annesine dua ediyorum. Siz de benim garip anama dua edin kardeşlerim. Hayırlısıyla sağlığına kavuşsun. Eski anne dönsün. Ben de anam deyip sarılayım. Anam deyip ona doyayım kardeşlerim. Bütün anneler hediyemdir. Allah Azze ve Celle hiç kimseyi annesiz babasız bırakmasın. Ve anne babalarımızla da kıymetini bilenlerden, onların da bizim kıymetimizi bilenlerden ve cennette onlarla birlikte olanlardan eylesin. Rabbim Azze ve Celle bizleri kardeşlerim. Sizleri rahmeti sonsuz olan Allah Azze ve Celle emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm kardeşlerim.